Ve de bunun dışında diğer mağduriyetlerin de çözülmesi için bütçe komisyonlarında biz tas tamam haklarımızı istiyoruz. Biz 99 yılı öncesi haklarımızın tamamını istiyordu. Ve bunun yanında sizlerin, o milyonların dik dur eğilme dedikleri, Türkiye'de bir kadının yapabileceği nelerin olduğunu, hangi mücadelelerin içinden geldiği, kadınların sadece evde değil, alanlarda olması gerekliliğini bizlerin de desteğiyle tüm Türkiye'ye gösteren ve bu mücadelenin yanında her türlü ortamda haklarımızı savunan Emekliler ve Emekçi Dernekleri Federasyonu'nun Genel Başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak'ı konuşmasını yapmak için kürsüye davet ediyorum. Buyurun Gönül Başkanım.
EYT'de adım attığımız o ilk günün heyecanıyla şu an karşınızdayım. Bu yeni bir başlangıcın, hani yeni gelmedik geri geldik diyoruz ya, bizim için her mücadele yeni başlangıç ve sonunu getirebilmek için verilen bir mücadelenin başlangıcı olarak hepiniz hoş geldiniz. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum sizleri.
İnsanca yaşam istiyor! Emekli insanca yaşam istiyor!
EYT'de yaptık, yine yapacağız. Yine başaracağız. İnsanca yaşam hakkımız için Sosyal Güvenlik Kurumu yasalarının bizlere yarattığı mağduriyette artık varız, biriz, birlikteyiz. Biz inandık. EYT mücadelesinde o inancımızla, azim ve kararlılıkla bir sonuca ulaştık. Seçimin tek kazananı olduk.